Arkadaşlar merhaba. Bugün Huawei'nin onuncu nesil bandını inceliyoruz. Huawei Band on. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bir yorum ve beğeni bırakmayı, ayrıca indirimli ürünlerden yararlanmak için WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Ayrıca bizleri sosyal medyadan ve Telegram'dan da takip ederseniz sevinirim. Huawei Band on kutusunda görselini gördüğünüz gibi şık bir saat olmuş aslında. Saat bileklik, yani ben saat de diyeceğim arada, bileklik de diyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde kutusunda çeşitli bilgilere yer verilmiş. Kutu içeriğinden şöyle bir şarj kablomuz çıkıyor. Bu şarj kablosu şöyle göstereyim. Huawei Band altıdan beri aynı kablo arkadaşlar. Mıknatıslı bir şarj kablosu. Hızlı bir şarj yapıyor. kırk beş dakikada tamamını saatin doldurabiliyor. Bu da güzel bir özellik. yüz seksen miliamper bataryası var. Onu da söylemeden geçmeyelim. Tip A girişli gördüğünüz gibi. Type-C girişli olmaması bence iyi. Her şeyle uyumluluk açısından çoğu insanda Tip C girişli bir adaptör olmayabiliyor veya sadece telefonu için oluyor. Bunun için çoklu şarj aletleri alınabilir tabii ki de. Yine de Tip A girişli olmasını ben tercih ederim arkadaşlar. Tip A'yı çünkü her yerde bulabiliyoruz. Şöyle de bir saatimiz var. Teknik özelliklerle başlayacağız tabii ki de. Güzel bir ekranımız var. Otomatik parlaklığı destekleyen bir ekran. O yüzden güneş altında görmekte çok da sıkıntı yaşamıyorsunuz ama aşırı parlak bir güneş varsa bazen sıkıntı yaşatabiliyor. Onu söylemek gerekiyor. Teknik özelliklere şimdi başlayalım. bir nokta kırk yedi inçlik AMOLED bir ekranımız var. yüz doksan dörde üç yüz altmış sekiz piksel ve iki yüz seksen iki P P I piksel yoğunluğunu destekliyor. Renkli gördüğünüz gibi AMOLED güzel bir ekran. Tasarıma geldiğimizde şöyle göstereyim. Bu çerçeveler metal arkadaşlar. Arkada gördüğünüz gibi sensörler ve şarj pinleri bulunuyor. Değiştirilebilir kordonları var ancak kendine has bir kordon. Dolayısıyla saatçiden aldığınız herhangi bir standart kordonla kordonları değiştiremiyorsunuz. İlla ki buna uyumlu bir kordon almalısınız. kırk üç nokta kırk beş milimetre şu kenar arkadaşlar. yirmi dört nokta seksen altı milimetre bu kenar. Kalınlıkta sekiz nokta doksan dokuz milimetre oluyor ve alüminyum bir çerçeve, alüminyum alaşımlı bir çerçeve demişler. Otomatik parlaklığı destekliyor. Önceki modellerden yegane farkı bu. Tabi bu özellik farkını da fiyata eklemişler. bin dört yüz bin beş yüz lira dolaylarında bulabileceğiniz bir akıllı bileklik. Telefon üzerinden görüşmeler yapamıyorsunuz bu bileklikle. Herhangi bir hoparlörü veya mikrofonu bulunmuyor. Kayışı ya da kordonu diyeyim, silikon, gayet fazla delik bırakmışlar burada. Klasik kordonlara benzer bir yapıda, sadece geçirdikten sonra şöyle geçirdiniz diyelim. Şurada bir çengelli yapı var, görüyorsunuz.
Kalan kısmı burada herhangi bir deliğe oturtmanız gerekiyor. Bu bazen çıkabiliyor. Çok da burayı sıkı yapmamışlar. Bu çengel gibi şeyi biraz daha büyük yapsalarmış daha iyi otururmuş deliklere. Delikler de biraz esnek olduğu için oturması zor olabiliyor. Suya dayanıklı beş A T M arkadaşlar, yüz adet spor modunu destekliyor. Wi-Fi vesaire yok. Bluetooth beş. beş dakikalık şarjla iki gün gidebiliyor. Bu da güzel bir özellik. Hani vaktiniz yok, beş dakika şunu şarj edeyim öyle çıkayım diyebiliyorsunuz. kırk beş dakikada sıfırdan yüze şarj olabiliyor. Benim kullanımı birazdan söyleyeceğim. Bataryası yüz seksen miliamper dediğim gibi. Saati satın aldığımda geldiği gibi şarj ettim. Bu da yirmi altı Nisan Cumartesi saat yirmi ikide yüzde yüz şarjdan alıyorum. yedi Mayıs'ta çarşamba günü yirmi ikide şarj, şarjı bitiyor. Yani on iki on üç günlük bir kullanım. Daha sonra yedi Mayıs'ta yine şarj ediyorum. Saat yirmi üçte şarjdan alıyorum. on sekiz Mayıs'ta şarjı bitiyor. on sekiz Mayıs'ta şarja takıyorum saat on altıda, on yedi otuzda alıyorum. Tabii ben kırk beş dakika sonra hemen almamışım. Bir buçuk saat durmuş. Oradan beri aynı şarj on sekiz Mayıs'tan beri şu an gördüğünüz gibi yüzde yetmiş altılık şarjı bulunuyor. Yani bugün ayın yirmi biri, üç günde yüzde yetmiş altı şarjı gitmiş. Tabii bu sırada ben normalden, normal kullanımdan daha fazla kurcaladım saati, onu söyleyebilirim. Saatin uygulaması Huawei Health ya da Huawei Sağlık diye geçiyor arkadaşlar. Buradan sola çektiğinizde hava durumu bilgilerini görebiliyorsunuz. Tıkladığınızda daha ayrıntılı bilgiler size sunulabiliyor. İsterseniz bunu widget'lara da ekleyebiliyorsunuz tabii ki de. Yine sağdan sola çektiğimizde burada widget'lar var. Bu widget'ları özelleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle üstüne basılı tuttuğunuzda özel dediğinizde buradaki ikonların yerine başka bir ikon alabilir. Mesela şunun üstüne tıklayalım. Bunun yerine biz başka bir şey seçebiliyoruz gördüğünüz gibi. Buradan ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Burada kandaki oksijen, nabız vesaire bunları gösteriyor. yirmi dört saat kandaki oksijeninizi, nabzınızı, stresinizi ölçebiliyor. Uyku puanı seksen altı gördüğünüz gibi. Uykuyu Huawei saatler zaten mükemmel derecesinde doğru ölçüyor. Bileklikleri olsun. En ucuz fiyatlı cihazından en pahalı fiyatlı cihazına kadar uyku takibinde bir sıkıntı yok. Nabız ölçümü gayet iyi. Tabi test edeceğiz bir oksimetre ile. Yukarıdan aşağı çektiğimizde bu şekilde kontrol paneli karşılıyor bizi. Buradan ayarlara gidebiliyoruz. Uyku moduna geçebiliyoruz. Rahatsız etme moduna geçebiliyoruz. Alarm kurabiliyoruz. Telefonu buldurabiliyoruz. Basalım mesela.
I'm here.
Huawei saatlerin tümünde böyle I'm here diye bir ses çıkararak saat telefonunuzu bulmak sağlanıyor. Burada da el feneri modumuz var. Renklerini de değiştirebiliyorsunuz. Burada bakın bir renk kartelesi var. Buradan istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Bu da güzel aslında. Hani renk niçin lazım olur bilmiyorum ama koymaları Kötü değil. Gayet güzel bence. Dediğimiz gibi widgetları özelleştirebilmek güzel. Aşağıdan yukarıya çektiğimizde bildirimler geliyor arkadaşlar. Emojiler destekleniyor. Gayet güzel bir şekilde okunabiliyor. Bakın Twitter'dan bir bildirim gelmiş. Bankada bir adam, takip ediyorum onu. Güzel içerikleri var. Bunun gibi bildirimleri görebiliyoruz. Bildirim görmek istiyorsanız, spor takibini yapmak istiyorsanız, işte adımımı saysın, uykumu takip etsin, nabzımı, kandaki oksijenimi ölçsün, stresimizi ölçsün diyorsanız gayet güzel bir bileklik olduğunu düşünüyorum. Şurada bir tuşu var. Bu butonun olması çok güzel. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Xiaomi saatlerde böyle bir buton yok. Yani siz böyle menüde gezinirken diyelim direkt ana ekrana dönmek istediğinizde illa gesture'ları kullanmanız gerekiyor. Ama Huawei'de bu buton sayesinde direkt olarak ana ekrana dönebilmek hoş olmuş bence. Otomatik parlaklığı desteklemesi de güzel. Ben Xiaomi'nin bantlarındansa bu bantların tasarımlarını daha çok beğeniyorum. Xiaomi'nin bantları böyle buralara oval geliyor. Ee, biraz fazla kadınsı biliyorum açıkçası. Böyle dikdörtgen tasarım gayet iyidir. Şöyle çerçevenin de kalınlığına bakmak için şöyle bir el feneri açalım. Temin gösterdik ama yani çerçevenin kalınlığı da ince diyebiliriz. Öyle kalın bir çerçeve kullanılmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Silikonları beni rahatsız etmedi. Gayet rahat hissettirdi. Herhangi bir sıkıntı yaşatmadı. Buradan tuşa bastığımızda biz menüye geliyoruz veya uygulamalar diyebileceğimiz yere geliyoruz. Burada spor modları karşımıza çıkıyor. Açık hava yürüyüşü, koşu vesaire bütün sporlar burada bulunuyor. Yüzden fazla sporu desteklediğini rahatlıkla söyleyebilirim. Yine bastığımızda burada egzersiz kaydınız varsa çıkıyor burada. Eğer egzersiz yapacaksanız bu şekilde onay vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu onayları bir kere veriyorsunuz ama mesela nabzı ölçsün diye emir veriyorsunuz. Nabızda da bunu bu e, izinleri vermeniz gerekiyor. Egzersiz durumu dediğinde de herhangi bir egzersiz kaydımız yok. Burada aktivite, bugün ne kadar yürümüşüz. E, yürüme ile ilgili bir sıkıntımız yok. Neden yok? Şöyle söyleyeyim. Ben halihazırda Samsung Watch yedi kullanıyorum. Aynı adımları ölçtüğünü söyleyebilirim arkadaşlar. Burada çeşitli bilgiler var. Bu tanıtım yapıyor. Genelde ana ekrandan takip ettim adım sayımı arkadaşlar. Uykuyu dediğim gibi çok yüksek oranda doğru ölçüyor. Geç yatmalarınızda bile normalde akıllı saatler çok geç yatmalarda uykuyu doğru tespit edemez. Bunda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Kalp atışı, nabız, S P O iki, stres, bunları birazdan ölçtüreceğiz zaten. Müzik kontrolünü yapabiliyorsunuz. Durdur, başlat, sesi alçalt, sesi yükselt gibi kontroller burada bulunuyor. Hava durumunu az önce göstermiştim. yirmi yedi dereceymiş Edirne. Takvimde normal telefondaki takvim gibi, yani bugün bir etkinliğiniz varsa burada gösteriyor. Bugün yapılması gereken bir görevimiz yok. Zamanlayıcı, işte geri sayım. Kronometremiz bu şekilde. El fenerini göstermiştik. Telefonu buldu göstermiştik. Ayarlara gelelim. Always on Display'i destekleyen bir saat. Saat kadranlarını da bu şekilde değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar.
Güzel saat kadranları var. Mesela ben bunu da beğeni-, beğeniyordum. Bu da gayet güzel, çoğu şeyi gösterebilen bir saat kadranı. Tekrar ayarlara geldiğimizde bu sefer buradan gelelim. Özel kartlar dediğinde burada widget'ları özelleştirebiliyorsunuz. Widget'ları başka şeylere ekleyebiliyorsunuz veya sıralamasını değiştirebiliyorsunuz özel kartlar bölümünde. Otomatik parlaklık var dediğim gibi ister otomatik ister manuel kullanabilirsiniz. Otomatik parlaklıkta ben kullandım. Ekranı uyandırmak için dokun işlevi bulunuyor. Bu da güzel bir özellik. Bu arada saat kendi kendine uyku moduna geçiyor ve uykudayken sizi kesinlikle rahatsız etmiyor. Sizin uykuya daldığınızı anlıyor arkadaşlar. Titreşim güçlü, hafif şeklinde veya kapalı şeklinde seçebiliyorsunuz. Ben genelde güçlü de bırak. Uyku modunu da isterseniz programlayabiliyorsunuz. İsterseniz otomatik olarak çalışsın diyebiliyorsunuz. Ben de gördüğünüz gibi otomatik. Bildirimlerde emojilerin desteklenmesiyle ilgili bir sıkıntı yok. Egzersizleri kendisi anlayabiliyor. Bir egzersiz yaptıysanız bunu kayıt altına alabiliyor. Uzun bir yürüyüşe çıktınız mesela, bunu anlıyor. Sağlık verilerinizi üçüncü taraflarla paylaşabiliyorsunuz. İşte de-, devletin e-nabız sistemi vesaire, bunlarla paylaşabiliyorsunuz. Always on Display'e gelelim. Aktif bekleme ekranı diye geçiyor bu. Always on Display'i açtık. Saat kadranını göstermek için kaldırın ayarı bulunuyor. Always on Display ekranı da bu şekilde arkadaşlar. Tabii bu Always on Display ekranını kullanmak şarjınızı büyük ölçüde azaltacaktır. Yani şarj performansınızı diyelim. Normalde on gün kullanıyorsanız beş, beş günlerin altına bile düşme ihtimali bulunuyor. Always on Display ile ilgili çok da bir seçenek koymamışlar arkadaşlar. Bu gördüğünüz Always on Display ekranı bulunuyor. Bulunan sensörlere de değinelim. Bu arada gövde ağırlığı on beş gram arkadaşlar. Kolunuzda ağırlığını bazen hissetmeyebiliyorsunuz. Kayışlarla olsa bile. Jiroskopumuz var. Ortam ışığı sensörümüz var. Dolayısıyla otomatik parlaklık var. İvme ölçerimiz bulunuyor. Termometre, altimetre, yakınlık sensörü gibi sensörler bulunmuyor. iOS Android ile uyumlu. iOS on üç ve üstü, Android on ve üstünde çalışabiliyor. Şimdi saatimizi bileğimize takalım. Şöyle bilek döndürme hareketimizle ne kadar hızlı uyanıyor ona bir bakalım. Bakın hızlıca saatimiz uyanabiliyor. Gerçekten gördüğüm en hızlı uyanan saat diyebilirim. Çevirdiğim anda uyanması çok güzel. Evet, şimdi kandaki oksijenimizi ve nabzımızı ölçtürelim. Hemen girelim nabza. seksen iki seksen. Şöyle kaldırayım. seksen iki saatte, seksen üç oksimetrede, seksen iki seksen dört, seksen üç seksen beş, seksen dört seksen beş, seksen dört seksen altı diye seksen dört seksen dört gördüğünüz gibi birebir aynı değerleri verdim. Şimdi bir de kandaki oksijene gidelim. Kandaki oksijen ölçümümüzü yapalım. Ölçümü yap diyelim. Şu an oksimetrede doksan üç, Burada da yine doksan beş çıktı. Oksimetrede doksan altı. Yine çok benzer değerleri verdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi geçelim genel değerlendirmeye arkadaşlar. Benim için kullanışlı, erkeklerin de kullanabileceği, kadınların da kullanabileceği, hatta kadınlara daha çok yakışabilecek bir saat tipi olduğunu düşünüyorum. Bilekliklerin kordonları değişebiliyor. Bakın dokunarak ekrana uyandırmak da bu manada gayet güzel. Ekran parlaklığı ile ilgili herhangi bir tarama videoda yaşamadık. Çünkü otomatik ayarlıyor kendini. Bu otomatik ayarlamada gayet güzel. Bakın şu anda nabzı ölçemediğini söylüyor ana ekran üzerinden. Çünkü bileğe takılı değil. Bileğe takılmadığını anlaması yine güzel özelliklerden biri. Çok dandik, çok e, ucuz saatlerde bu özellikler bulunmaz arkadaşlar. Bu da hoş olmuş. Genel manada ben bu saati şarj süresiyle, ekranının otomatik parlaklığa sahip olmasıyla, canlı ekranıyla, hızlı şarj olmasıyla beğendim. Dediğim gibi beş dakikalık şarjla iki gün kullanım süresi vermesi hoş detaylar bunlar. Beğenmediğim çok da bir şey yok aslında. Şunu da söyleyeyim. Mesela şurada hava durumunu görüyoruz arkadaşlar. Bu hava durumunun gözükebilmesi için telefonda G P S'in konumun aktif olması gerekiyor. Huawei'nin Sağlık Health uygulaması gayet iyi, gayet kaliteli. Örnek görüntüler, örnek ekran fotoğrafları da göstereceğim. Bildiğim, gördüğüm en iyi akıllı saat uygulamalarından bir tanesi. Samsung'un yine kendi akıllı saat uygulaması, bu Huawei'nin ve bir miktar Huawei'nin akıllı saat uygulaması güzel diye düşünüyorum. Bu arada Huawei Fit dört ve Fit dört Pro çıktı. Bunun linkiyle beraber onun linkini de açıklamaya koyarım. Eğer satın almak isterseniz bu saat veya birilerini oradan alırsanız bana da destek olmuş olursunuz. Yine diğer Huawei saat incelemelerimi veya diğer akıllı saat incelemelerimi kartlara koyarım. Oradan da bakarsınız arkadaşlar. Tamamıyla memnun kaldığım, tamamıyla beğendiğim. E, metal kasa olmasıyla da bir tık üste çıkarılmış. Tabii fiyatı da üste çıkarmasalarmış iyiymiş ama bu alüminyum gövde gayet iyi. Sensörler bu şekilde. Yani genel manada iyi bulduğum bir saat olmuş arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.